Selamlar.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin Haluk abi.
Oo, Hüseyin Bey ve ekürüsü gelmiş. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Nasılsın Haluk abi?
Eyvallah, iyidir. Siz nasılsınız?
Arabayı mı sattın sen Haluk abi?
Yo, aşağıda.
Bakındık ama göremedik biz.
Ee, şeyden göremedik galiba Şükrü. Tozdan. Öyle toz altında kalmış ki arabayı fark edemedik bile.
Her yerde inşaat var. Çabuk tozlanıyor tabii arabalar.
Madem çabuk tozlanıyor, çabuk temizlensin ister misin Haluk abi?
Nasıl olacak o?
Sen anahtarı bize vereceksin Haluk abi. Biz arabayı otokuaför dükkanımızda güzelce bir yıkayıp sana pırıl pırıl geri getireceğiz.
Anahtar teslim, oto yıkamacılık yapıyoruz biz.
Siz oto yıkamacılık yapıyorsunuz, öyle mi?
Oto yıkama bizim işimiz Haluk abi.
Peki sizce ben size arabayı verir miyim?
Vermez misin Haluk abi?
Bence vermem.
Vermem diyor Şükrü.
Bence diyor Hüseyin abi, tahmin sonuçta. Belki de verir.
Sonuçta bir tane arabam var ve tozun altında da olsa öyle kalmasını istiyorum.
Şimdi sen bize arabayı vermeyecek misin Haluk abi?
Vermeyeceğim.
Haluk abi, nasıl vermezsin ya? Kampanya vardı. Bir araba yıkatana öteki araba bedava.
Oğlum öyle kampanya mı olur? Kim iki arabayla dolanıyor ki?
Yasemin kardeş,
Hı.
sen arabanı yıkatır mısın?
Ay yok, yıkatmam. Ben ne zaman arabayı yıkatsam yağmur yağıyor. Milletin yazını ziyan etmeyeyim şimdi.
Hüseyin abi, hadi gidelim abi. Bize buradan ekmek çıkmayacak. Hadi abi. İyi günler Haluk abi.
Kolay gelsin. Yeni araba almışsın Havuç, hayırlı olsun.
Eyvallah Hüseyin abi.
Galeriden gıcır gıcır alıyorsun. Ama maalesef hep öyle gıcır gıcır kalmıyor değil mi?
Çamur sıçrıyor, toz bulaşıyor, yağ değiyor, kuş pisliyor.
Tamam Hüseyin abi ya, öyle söyleyince bir içim acıyor.
Üzülme Havuç. Biz senin acını hafifletmek için buradayız.
Arabanı gıcır gıcır yapacağız Havuç.
Anlamadım abi.
Hüseyin abin ve ben otokuaförü kurduk Havuç.
Anahtar teslimi araba yıkıyoruz Havuç. Küçük bir meblağ karşılığında araban gıcır gıcır olacak.
İstersen abone olursun, her hafta yıkarız.
Yani parmağını bile kıpırdatmayacaksın Havuç. Araban şıkır şıkır tertemiz eline gelecek.
Tamam diyorsan anahtarı ver.
Tamam değil Şükrü abi.
Yani araban temizlensin istemiyor musun?
İstemiyorum tabii abi. Ben zaten on beş dakikada bir arabamı baştan aşağı siliyorum.
on beş dakikada bir mi? Kafayı mı yedin oğlum sen?
Doğru söylüyorsun Hüseyin abi. on beş dakika çok uzun süre. Ben en iyisi onu on dakikaya indireyim. Hadi görüşürüz.
Oo, böyle herkes kendi arabasını yıkarsa otokuaför sektörü nasıl gelişecek bu ülkede Hüseyin abi?
Yakın çevre daralıyor Şükrü. Arabasını yıkayacak kişi bulamayacağız bu gidişle. Hadi yürü.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.